Durulmuş. Neyse ben şimdi premium aldım. dört yüz Robux almıştım. Premium aldım. Burada internet biraz az çekiyor. Şimdi burada yetmiş Robux. Bunu almayacağım. Bir ilk önce her şey nasıl çıkarılıyor onu bilmiyorum. Karakterler ne? Karşılaştık sonunda. Baby Queen. Ya çok tatlıyız. Bunları almayacağım. Şimdi şuradan özelleştire geliyorum. Buna tıklayınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Pazar yerine geliyorum. Burada aratma yok. Buraya Galatasaray forması yazıyorum. Neyse ben premium aldım. İşte şimdi karakterimi yapıyorum. Sen de başka yolunda. Eee. Arkadaşlar ben şimdi Galatasaray yazdım, buraya videoyu durdurdum. Eee. Sen ne alaka? Kıyafet diyelim de çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Gömlekler diye bir. Ah, bulamıyorum biraz. Şuna bak ya. Üst çıkmıyor. Es niye çıkmıyor? Şuraya bakmayın, ayıptır. Neyse ben burayı... Arkadaşlar ben şimdi buraya Galatasaray yazdım. Galata Galata Saray Galatasaray. Ay, çok sıcak. Ay yanıyorum, yanıyorum. Artı bunun arkasında pasma yazmaz. Ya yok. Gelmeyeceğim. Şöyle bir yana gel. Şu şunu Galatasaray Icardi yazsın lütfen. Bunda hiçbir şey yazmıyor. Şuna bakacağım. Bunda da hiçbir şey yazmıyor. Atlas mı yazıyor? Atlas yazıyor.
Ya Icardi yazan hiç yok. Bunda mı Icardi? Ya ama ben bunu istemiyorum. Ben bunu almayacağım. Ben pasma yazan alacağım. Oo, yüz elli Robux. Buna benim param yetmiyor. Neyse bunu alıyorum şimdi. Aldım. Ee, aa. Aldım. Robux'um gitti mi? Ee, Robux'um gitmedi. Heh, tamam. Şimdi bunu alacağım düşünüyorum. Ey, arkasına bak şuna, çok kötü. Bu da pasmanın şeyini aldım. Aa. O zaman alta başka bir şey mi alsam? Galatasaray şort. E, ne yazacaktım? Takım elbise mi yazacaktım? Galatasaray takım elbise. Bizim arkadakiler de sürekli bağırıyor ya. Gece uyuyamıyorum. Aa, saçları var. Saçlara bak, çok güzel. Şuna bak, seksen beş Robux. Neyse. Alt yazıyorum. Alt artık ne çıkarsın? Bunun böyle olduğu için pek alasım yok gibi. Ee, karakter nerede? Ha, böyle oldu, böyle olsun. Haline hoş geldin. Altı. Hey. Hey'e tıklayınca ne oluyor bu arada? Kıyafet kıyafet. Karşılaştık sanıyorum. Karşılaştık seninle. Pantolonlar. Galatasaraylı ama. Bu ne be? Aa, çok güzel. Anime. Ha dur, niye oynadım? Oha, bu ne? Ne oldu benim karakterim? Oha! Bacak yok oldu. Bunu çıkarttım. Geri geldi. Black diyelim.
İnternet yavaş çekiyor bu arada. Evet. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak. Yanıyoruz mutfak. Mutfak değil ya, odalarda. Oh, maske ama bunu almayacağım. Ya pantolon bulamıyorum. Galatas Galatasaray. Artık yani bunu alacağım. Başka buluşma olacak mı? Olacak. Onu da söylemiştim zaten. Eee? Gömleklerdeydi pardon. Karşılaştım sonunda. Keşke bir karşılaşsam. Kimle karşılaşacağım ben? Ee, Galatasaray yazdım. Tişört. O e, Türkiye şeyi alsaydım seksen beş Robux diyor. Gala Galatasaray. Bazen yanlış yazıyorum. Hmm, maske gömlekler. Abi illa büyük harfle yazmamız gerekiyor. Sonra iki saat bekletiyoruz insanı. Sonra başka şey çıkıyor. Öf, döndüm yatağımda. Nasıl yatsam rahat edemiyorum. Ne haber? Yo içine işte. Kalmış illallah. Deli deli oldum da. Premium diyelim. Uygula. Zagli zagli oldum zag taskesi. Niye kalmış el ya. Bunu alabiliyor muyuz? Aa, ama alamıyoruz.
Fiyat aralığı. beş. Max sıfır. Uygula. Yok yok. Tüm tüm tüm. Ben bağlantısı yok. Hemen odaya gidiyorum. Arkadaşlar ben şimdi alt buldum. Satın al. Satın alındı. yüz on beş Robux'um kaldı. Evet. Avatarımız aa saç almadık. Saç almadık. Saç. Ama avatarım kötü olabilir. Saç aldım, saç saç. S Z Ç yazmışım ya. Arkadaşlar kardeşim de burada telefon izliyor. Sesi rahatsız olursanız söylersiniz. Bu saç kötü oldu. Kafalar diyelim. Aa, saç çıkacak bence. Aynen. Oha seksen beş Robux'muş. Hiç görmedim bu arada fiyatını. seksen beş Robux'a tabii ki almam. Lan birazcık kapat şunu ya. Kafalar dedim. Saç. Ayağım da çok kaşınıyor. Neden diye sorarsanız sivrisinek ısırdı. Benim her çalışmam sivrisinek ısırdı. Eee, oy ama seksen beş Robux. Bunun aynı fiyat. Ama da bu da seksen beş. Ya. Sivrisinek ısırdı. Ya. Çok pahalı. Ben hemen bir tane saç bulup geliyorum. Arkadaşlar benim karakterim bitti ama maalesef ki saçlar çok fazla Robux olduğu için saç almadım. Galatasaray forması Galatasaray altı aldım. Bu videomuzda bu kadar da görüşmek üzere.